Sen doğduğun zaman şu kadarcıktın. Ben seni o ilk kucağıma aldığım anı hiç unutamıyorum.
Sevimli miydim?
Kocaman bir kafan vardı senin ya. Bir de böyle küçücük vücut. O koca kafa o vücudun üstünde. Böyle düz de tutamıyordun o kafayı. Pat diye sola devriliyordun. Kaldırıyordun, pat diye sağa devriliyordu. O kafayı bir düz tuttuğunu ben göremedim arkadaş ya.
Ama hiç merak etme, ben babanın çocukluk fotoğraflarını gördüm. Aynı sen.
Ha, aynı aynı hiçbir fark yok. Ben aslında zaten on yaşına kadar sarışın mavi gözlüydüm. Sonra bir ateşli hastalık geçir. Ben bir kumrallaşmaya başladım. Bak şimdi böyleyim. on yıl sonraki halimi sen düşün artık.
Ya baba, sen isteyince çok komik oluyorsun.
Hey.
Baban her şeyi zaten isteyince yapar oğlum.
Ya sizi bir fotoğrafa çekeyim mi?
Sinan oğlum yetmedi mi fotoğraf ya? Fotoğraf stüdyosu mu oğlum burası? Geldiğimizden beri fotoğraf fotoğraf.
Ya hadi ne olur ya.
İyi tamam çekelim bari hadi. <clears throat> Dur ağzım dolu bir dakika. Bir.
Yanaşın almıyor. Yanaşın biraz.
Oğlum masa var arada yanaştık işte tamam.
Ya gelin biraz daha. Tamam. Güzel oldu. Ya baba ben bir tuvalete gidiyorum.
Git tabii oğlum. Dikkat et yolda kapmasınlar seni.
Tamam.
Değişmişsin.
Evet. Evet. Ayşegül iyi geldi bana ya.
İki lafından biri Ayşegül bakıyorum.
Hmm. Kalbim bir Sinan, bir Ayşegül diye atıyor vallahi.
Bir zamanlar sadece benim için atıyordu.
O yanlış alarmdı. Pardon Musa. Efendim?
Poyraz, benim seninle konuşmam gerekiyor.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Acil.
Sen dışarıda mısın?
Evet ya, ben Zafer'e gittim.
Ayşegül ne konuştuk seninle?
Tamam, anlatacağım. Ama çok önemli.
Tamam, neredesin? Geleyim ben.
Yok yok, gelme. Sen işine bak. Sinan üzülmesin şimdi. Ben yemekten sonra seni almaya gelirim.
Ee, tamam. Tamam, görüşürüz. Şimdi bütün ne kadar uzak doğu yemeği varsa hepsini de yiyor musun sen?
Görüşürüz baba.
Görüşürüz benim canımın en içi. Hadi fırla.
Aa, Ayşegül gelmiş.
Hmm. Geldi.
Sağ ol beni kırmadığın için. Sinan çok mutlu oldu.
Vazifemiz ne demek?
Senin ne işin var Zafer'le?
Bir şey söylemem lazım.
Sana o herifin yanına gitme dedim ben.
Çok acayip bir şey duydum. Necdet telefonda konuşuyordu. İçeride adamımız var dedi.
Kimle konuşuyordu ki?
Mümtaz'la. Ya Poyraz ne oluyor? Kim bu içerideki adam ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.